Hem arkadaşlar merhaba. Bugün lastik inmesi ya da patlaması ile ilgili bir video çektim sizlere. Ee, tanıtım yapmak istiyorum. Eğer yolda giderken lastiğiniz inerse ya da havası sönerse ya da patlarsa nasıl bir uygulama yapmanız gerektiğiyle ilgili bir video olacak. Bununla ilgili alet edevat ve de e, ekipmanları tanıtacağım sizlere. En yakın lastikçiye gidene kadar nasıl bir yol izlememiz gerektiğini anlatacağım sizlere. Lastik tamirle ilgili iki tür kit var arkadaşlar. E, bu kitlerden birisi e, şey e, şu elimde göstermiş olduğum ürün. <coughs> Bu kendisi köpük oluyor arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim size. Lastik tamir kiti köpüğü yani oluyor. Bunu nasıl e, lastiğimize uygularız <coughs> onu söyleyeceğim arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bir de fitil var. Yani kauçuk fitil diye geçiyor bu. Ee, onu da araştırabilirsiniz internetten ve e-ticaret sitelerinde bulabilirsiniz onları da. Ama ben tavsiye etmiyorum, kullanmıyorum da. Ve de bana zor geldi onu kullanması. Ee, onunla ilgili videoları da başka yerlerde, başka kanallarda izleyebilirsiniz arkadaşlar. En pratik yöntem bu. Çantanızda çok yer kaplamıyor. Çok düş, çok küçük bir ürün, üç yüz mililitrelik bir ürün. Ee, ağırlığı da çok hafif. Yani çantanızda rahatlıkla taşıyabilirsiniz bunu arkadaşlar. Ee, ve de arkadaşlar bunu nasıl kullanacağız? Şimdi diyelim işte lastiğimiz, e, lastiğimizde bir tane çivi gördünüz. Ya da ne bileyim bir tane e, vida gördünüz. Lastiğin içerisine girmiş. Ne yapacağız arkadaşlar? Eğer kauçuk kit olsaydı onu tornavidayla çıkartmamız gerekiyordu ve onu uygulamamız gerekiyordu. Ama halbuki bunda öyle bir şey yok. Çok basit bir uygulaması var. İşte içerisinde çivi olsun ya da ne bileyim bir vida olsun. Hiç sıkıntı yok. Hemen bunu alıyoruz arkadaşlar. E, lastiğimizin sibop kısmına bunu konumlandırıyoruz. Şu ucunu görebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ucu bu şekilde. Sibop'a bunu takıyoruz arkadaşlar. Sibop'a taktıktan sonra bu yukarısında bunun e, açma kapağı var. Şu şekilde açtım işte kapağını. E, ve buradan basıyoruz. Buradan uyguluyoruz. Arkadaşlar o kapağı açtıktan sonra, uyguladıktan sonra e, bütün e, köpüğü uyguladıktan sonra e, lastiğimizin e, dönmesi gerekiyor. Döndürmemiz gerekiyor. Ve de en yakın benzin istasyonunda hava ile şişirmemiz gerekiyor sönen lastiği. Orada benzin istasyonlarında da sönük lastikler için nasıl şişirmeniz gerektiği ile ilgili bir basınç e, göstergesini de ayarlayabilirsiniz kendiniz. Lastiğinizin işte otuz üç P S I ise, ne bileyim yirmi sekiz P S I ise sıkıntı yok.
Ve bunu uygularken arkadaşlar lütfen unutmayın, bunu çalkalamanız gerekiyor. Çünkü bu bir kimyasal. Çalkalamazsanız, e, bütün köpük sadece bir noktada, e, lastikte dağılıyor. Ve de bu lastiğin deforme olmasını sağlıyor. Yani deforme olur lastiğiniz. Bir yeri çok, e, şişik olur, bir yeri çok düşük olur. O yüzden arkadaşlar, e, bunu ilk çalkalıyoruz, sonra sıkıyoruz arkadaşlar. İkinci nokta ise eğer bu kitle kauçuk kit arasındaki fark. Mesela arkadaşlar kauçuk kitte, e, bazı problemler yaşanabiliyor. E, şöyle söyleyeyim size, kauçuk kitte arkadaşlar, e, kauçuk kit, e, tornavidayla girmenizi istiyor lastiğe. Ve de bu, e, lastiğin biraz daha, e, milimetre çapının artmasını sağlıyor. E, fitil uygulaması oluyor. Bazı lastikçiler bunu pek sevmiyor kauçuk kit kullanmanızı. Çünkü oradaki alanı çok genişletiyorsunuz arkadaşlar. Ne bileyim yan yana da girebilir, e, o alan. O yüzden çok dikkatli olmak gerekiyor, e, kauçuk kiti kullanırken. E, lastik yamaları çok düzgün tutamayabiliyor onları kullandığınızda. Halbuki bu dediğim gibi salladığınızda bu ürünü, çalkaladığınızda ve lastiği direkt uyguladığınızda bu kimyasalı ve de, e, şunu unutmayın, hemen, e, lastiği şişirip ardından yol almanız gerekiyor ki o aerosol, e, aerosol, e, şey dağılsın lastik içerisinde, köpük. Aerosol köpüğün dağılması gerekiyor lastik içerisinde. Bu çok önemli bir nokta arkadaşlar. Ve de, e, arkadaşlar ikisinin yani dediğim gibi avantajları ve dezavantajları var. Bu harika bir ürün. Bütün benzin istasyonlarında bulabilirsiniz. Ve de lastikçiye götürdüğünüzde köpük sıkılmış lastiği, lastikçi sadece o, o köpük sıkılan kısmı siliyor. Bu kadar. Yani lastik tamirine götürdüğünüzde lastiğinizi, e, siliyor ve bitiriyor. Ve arkadaşlar bazı kişiler bunu kullandıktan sonra iki bin üç bin kilometre kadar bile, e, gidebiliyor. İkinci ve üçüncü şeyi boşalttığı zaman köpüğü, e, iki bin üç bin kilometre gidebiliyor. Ve şunu unutmuyoruz lastiklerde arkadaşlar. Eğer lastiğin yan kısmına, e, çivi ya da tornavida geldiyse eğer, ya da yan kısımda bir patlama varsa yanağında lastiğin, hiçbir şekilde tamir olmuyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde yama tutmuyor. Çünkü oralar bağlantı noktaları oluyor. Yani, e, dikiş bağlantı noktaları olduğu için kesinlikle uygulayamıyorsunuz. E, soğuk, e, Soğuk yamayı sadece lastiğin ortasına giren çivi, vida, e, ve de, e, patlamış olan lastiğe soğuk yamayı sadece tam orta kısmında ya da, e, kenarda olmayan kısımlarda soğuk yama uygulanabiliyor arkadaşlar. E, e, soğuk yama ile ilgili ve de lastik tanıtımı ile ilgili çok yakın bir arkadaşıma götüreceğim. E, Buz Motor diye geçiyor. İzmir'de aratabilirsiniz. Çok ünlü bir, e, lastik, e, firması kendisi. E, çok yakın bir arkadaşım olur Yasin abi, Yasin Usta. Çok iyidir bu konularda. on iki senedir, e, bu işi yapıyor kendisi. E, arkadaşlar o da birkaç bir tanıtım yapacak size, anlatacak lastikle ilgili. Benden tabii daha iyi bilgilere sahip olduğunu, e, biliyorum. Yani on iki yıldır yapıyor bu mesleği. Onunla tanıştıracağım sizlere. Onun dükkanına götüreceğim birazdan. Ve şimdi gidebiliriz onun dükkanına ve orada anlatımımıza devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar Buz Motor Yasin dediğim gibi, e, Buz Motor mekanın ismi. Yasin Usta çok iyi, çok, e, deneyimli bir usta. Yıllardır burada zaten, İzmir Bornova'da kendisi. Arkadaşlar gelmenizi tavsiye ederim buraya. E, çok cüzi rakamlarda ve çok, e, kaliteli yamalar kullanıyor. E, çok memnun kalıyor herkes. Lastik değişimlerinde de uygun fiyatlarda yapıyor kendisi. O yüzden tavsiye ediyoruz herkese arkadaşlar. Buz Motor w w w nokta buz motor nokta com'da kendi web sitesi adresi. Oradan da bakabilirsiniz ürün gamlarına, ürün çeşitlerine, lastik modellerine, lastik markalarına, her şey mevcut. Eğer yoksa da tedarik ediyoruz arkadaşlar. O yüzden dükkanımıza bekleriz. Selam arkadaşlar. Dükkan bu şekilde şimdi. Hemen içeri giriyoruz. Hemen gördüğünüz gibi sıralı şekilde lastiklerimiz var, sağlı sollu. Arkadaşlar dükkanın içi bu şekilde. Sağ. Şimdi bu dükkanda neler yapılıyor derseniz lastik değişimi, lastik yaması, motosikletler için. Arkadaşlar şimdi, e, yamaları söyledik, nasıl yama yapıldığını. Her türlü motosikletlerle ilgili lastik değişimleri, yamaları, her şey yapılıyor burada, bu dükkanda. Şimdi bir tane bir örnek göstereceğiz size arkadaşlar. Yasin abi yanımda bu arada.
Teşekkür ederim kardeşim benim. Sağ olasın.
Aynen. Şu an yamamızı gerçekleştireceğiz. Bir civata girmiş motosikletin arka kısmına, arka lastiğine. Söküm işlemi bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Eğer şimdi lastiklerin eğer orta noktasında bir civata ya da bir çivi girdiği zaman, e, orta kısımda yapılabiliyor. Soğuk yama yapılabiliyor. Ama yan kısmına girdiğinde soğuk yama olmuyor arkadaşlar.
Yandan girdiyse yama tutmaz.
<coughs>
Niye?
Dur.
Tellerin oturduğu, jantın oturduğu kısım burası. Yanak olduğu için sağlıklı olmaz. Atabilir.
Yama sağlıklı olmuyor, atabiliyor arkadaşlar.
Şimdi zaten sökme işlemini yapıyoruz.
Şimdi Yasin abim
Orta olduğu için şimdi mantar yamasını gerçekleştireceğiz.
sökme işlemini gerçekleştiriyor lastiğin. Bu şekilde bir söküm gerçekleşiyor.
Ben ne yapıyorum?
Ustamız lastiği söktü. Yasin ustamız. Şimdi lastiği alıyor. Jantla tuttu. Makinamıza götürüyoruz. Yasin Usta, bu makine nedir şimdi?
Bu makine sadece motosiklet lastiği sökmek için dizayn edilmiş bir makinedir.
Hı hı.
Kesinlikle jantını yamultmaz, eğmez, çizmez, böyle.
Şu an lastiğimizi çıkartıyor, söküyor arkadaşlar. Lastik söküldü. Şimdi elimize gelecek. Dıştan aldı. İçteki jant kısmı kaldı. Şu an
Şimdi civatanın yeri şurada. Onu güzelce söküyoruz.
şu an girmiş olan,
Bakalım nesne zaten akıllı civatamız. Giren nesnelerin e, kalınlığı kadar kullandığımız Alman mantar yamalar vardır. Topik dedikleri çok özel bir yamadır bu. Kesinlikle atmaz, çıkmaz. Herhangi bir sıkıntısı yok. Çok güzel bir yamadır. Yaklaşık ben on senedir aynı yamayı kullanıyorum. Bu zamana kadar hiçbir müşterimden bir şikayet gelmedi. Şimdi detayı yapacağız. Mantar yamamızı alıyoruz. Bu yamalar kesinlikle kalitelidir. Alman yamadır bunlar. Bunlar mantar yama diye geçer.
beklesene kanka, şöyle bir şey çekelim.
Şöyle mantar yama.
Tamam abi.
Remadır. Bu şimdi demin çıkardığımız e, akıllı cıvatanın kalınlığında kesinlikle lastiği e, bir başka bir nesne sokup da deliği genişletmeden yapacağımız yama budur.
Aynen.
Öncelikle lastiğimizin içini güzelce zımparalayacağız ki yamamız düzgün tutsun.
Arkadaşlar, lastiğin içini zımparalamak cidden çok önemli. Çünkü yamanın çok iyi kavraması gerekiyor. Çok iyi durması için uygun bir pozisyonlaması olması lazım. Ustamız alıyor. Şimdi birazdan freze yapacak ona. Freze değil mi abi o?
Bu içeriden hafif taşlama yapıyoruz ki hani yama düzgün otursun.
Taşlama. Pardon. Taşlama.
Telimizin yerini zaten dışarıdan belirlediğimiz için içerideki yer belli. Hafif taşlama taşıyla fazla içini örselemeden, fazla dalmadan ki iplerini çıkarmadan tatlı bir, yani yamanın kafasının oturacağı yere kadar biraz tıraşlama yapıyoruz.
Dur kanka.
Şöyle gösterelim.
Hı hı.
Şimdi şu zaten giren nesneyi biz dışarıdan koyduk ki yer belli olsun ki başka yerlere fazla inceltmeyelim.
Aynen.
Zımpara işlemimiz bu kadar. Ondan sonra içerideki toz birikintisini güzelce bir temizliyoruz ki yama yapacağımız yerin altında toz pislik kalmasın. Ondan sonra deliğin yeri içeriden belli. Mantar yamamızın kafa kısmını içeri sokuyoruz. Sonra ilacımızı alıyoruz.
Şu şekilde de dışı bu şekilde kalıyor arkadaşlar. Mantar, soğuk mantar yamanın. Şu an bir yapıştırıcı ilaç sürüyor Yasin abimiz, ustamız.
Şu an ilacını sürüyoruz.
Onu çok iyi kavraması, tutabilmesi için sürülüyor bu yapışkan madde. Abi o şeyin, maddenin ismi ne be?
Bu da kullandığımız mantar yamanın özel kendi yapışkanı.
Var mı bir ismi?
Bu da kaliteli bir üründür. Zaten aldığımız ürünlerin hepsi kalitelidir bizim yani. Öyle dandik mandik yama olmaz.
Birinci sınıf ürünler kullan. Bu burada arkadaşlar, bu lastik dükkanında birinci sınıf yurt dışı ürünleri kullanılıyor. Genelde Al- Alman marka kullanılıyor. Çünkü
Şimdi içeriden çekiyoruz. Yapışkan özelliği fazla gitmeden bekledikten sonra şöyle bir beş dakika bile beklemiyoruz. iki saniye, üç saniye saydıktan sonra işlemimiz böyle. Ondan sonra tekrardan üstünden raybayla geçiyoruz ki oraya güzel yapışsın. Üstünden geçme işlemini yapıyoruz.
rayba dediğin nasıl bir şey abi?
Yani bu yamayı düzgün o temizlediğimiz zemine düzgün yapıştırsın diye el sürmüyoruz. Neden? Yağlı olabilir. Ne bileyim pislik toz kalmadığı için temin de hava tutmuştuk ona.
Anladım. Ha.
Çünkü içinde toz kalırsa ilacı sürdüğüm zaman yama yapışmayabilir yüzeye. O yüzey temiz olması lazım. İşlemimiz bitti. Yapışımız hazır. iki saniye üç saniye bekleyeceğiz. Ondan sonra lastiğimizi takacağız.
Bu arada ben lastikleri göstereyim sizlere. Çeşitli marka modellerdeki.
Arıyor ya.
Dükkanda çe- çok çeşitli marka ve modelli lastik var. Burada bulamayacağınız lastik yok mu motosikletle ilgili. Her türlü lastik, edevat, alet, her şeyi bulabilirsiniz arkadaşlar. Yama için buraya uğrayacaksınız. Lastik değişimi için buraya uğrayacaksınız. İzmir'in en kaliteli, en gözde mekanı burası. Yasin ustamız da sağ olsun yıllardır burada. Çok güzel işler çıkartıyor. Ve onun yaptığı işlerde e, kesinlikle bir pürüz olmuyor arkadaşlar. Çok güzel e, işleri var. De- lastik değişimleri olsun, e, yamalar olsun. Hiçbir şekilde bir sıkıntı yaşamazsınız.
Sağ olun.
O yüzden Buz Motor Yasin'e bekliyoruz arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Buz Motor'a.
Evet ustam, bitti mi? Şu an havasına basıyoruz lastiğin.
Bitti, şu an havasını basıyoruz. Şu an dış kalan zaten katmanı keserken göstereceğiz.
Sibop'una lastik, Sibop'una hava basıyorlar şu an. Ustamız Sibop'a hava basıyor. Kompresörüyle.
İşlemimiz bitti.
İşlem tamamlandı şu an arkadaşlar.
Şimdi bu dıştan kalan fazlalık kauçuk olan yamamızın fazlalığını dışarıdan kesiyoruz.
Kerpetenle dışarıdan kesiyoruz.
Tekrar suyla kontrol ediyoruz. Şu an herhangi bir kaçak olmuyor ve kaçırmayacak.
Herhangi bir kaçak yoksa arkadaşlar işlem tamamlanmış demektir. Güzelce temizliyoruz, siliyoruz. İçini dışını.
Yolda kalmış. Yapacak bir şey yok. Çünkü e, motosiklet lastiği araba lastiği gibi değil. Herkes sökmez. İşte gördüğünüz gibi teferruat bu. on dakikadır söküyoruz. Yaptığımız işlem içeriden güzelce temizliyoruz. Mantar yamasını yapıyoruz. Ve gelişi güzel takmıyoruz. Şimdi adamın dışarıda yaptırdığı zaman kafasında bir soru işareti kalmıyor. Neden? Bu işi uzmanına yaptıracaksın. Veya öğreneceksin. Yani şu şuradan söküyor, şu şuradan. Şimdi çoğu insan bunu sökmez. Motosiklet lastiği araba lastiği gibi değil. Yani tehlikeye biraz daha fazla arzlı bir makinedir yani. Buna dikkat edeceksiniz.
Yasin ustamızın da eline sağlık. Lastiği tekrar yerine koyuyor arkadaşlar. Ee, motosiklet lastik modellerini tanıtacağız. Michelin marka dediğim gibi hepsi. Michelin. Bir dünya markası. Aynen. Başlıyoruz.
Buralar racing. Racing işte süratli motorlara verdiğimiz lastikler. Burası e, ufak racing grubu. İşte yüz ellilik, yüz yirmi beşlik, iki yüz elli C C.
iki yüz ellilik.
Üstler skuterlar. yüz elli C C, yüz yirmi beş C C. Burası da gene Y B R yüz elli, yüz yirmi beş C C Y B R tarzı. Şurası e, B M W G S grubu. bin iki yüz G S tarzı gruplardaki lastiklerin. Ondan sonra burası cross işiyle uğraşan kardeşlere getirdiğim cross lastikleri. Gördüğünüz gibi dişlidir bunlar. Bunlar caddeye gelmez. Caddede çok ses yapar. Direkt arazi lastiğidir. Üstler tekrardan gene scooter, M I çeşit.
Vespa'sından tutalım büyük işte beş yüzlük skuterına kadar elimde olan lastikler. Burası da aynı kabiliyet. Burada on janttan on bir janta kadar Vespa lastikleri mevcuttur. Gene aşağı gene büyük skuterların yüz yirmi beş cc on altı jant gruptaki skuter lastikleri. Yani elimizde bütün skuter e, mevcutunda bütün lastikler vardı. Yani on janta kadar elimde on bir jantına kadar bütün skuter lastikleri mevcuttur.
Başladım.
on iki yıllık sevdanın aşkının bu e, miştenin ekmeğini yiyoruz. Bir de onun görüyorsunuz.
Dövmesini yaptırmış.
Aynen.
Evet, buz motordan
Aynen.
Çok hoş olmuş.
Aynen.
buz motor çök.